Sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün size Mersin Tarsus'tan anlatacağız. Kafamda gördüğünüz taç, toka ve hobiye dair neler istiyorsanız hepsini Aslı Hanım anlatacak. Hep birlikte dinliyoruz. Aslı Hanım, Mersin yolculuğunda bizlere kapılarınızı açtığınız, bu güzel dükkanda bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Tabii ki verdiğiniz hizmetlerden, bu güzel ürünlerden bahsedeceğiz ama öncelikle Aslı Hanım kimdir, macera nasıl başladı sizden dinleyelim istiyorum.
Ben Aslı Oğuz, Tarsusluyum. Hep hayalini kurduğum bir iş. Küçük bir dükkanım olsun isterdim. Eşim de sağ olsun bana destek oldu. Küçük bir dükkan açtık. Burada eşimle beraber güzel bir şekilde ilerliyoruz.
Peki efendim, burada ne tarz ürünler buluyoruz hobiye dair? Sadece hobi de değil, diğer ürünlerimizden de bahsedeceğiz tabii ki.
Bizim için hobi bayanların genelde el işleri yapması. Yani insanların fikirlerini tanıtması. Mesela bir ipe nasıl bir şey uyarlayabilir, ne yapabilir, nasıl değişiklikler yapabilir. Tüm insanlar yani diyor ki ben bununla ne yapabilirim? Bazen de hobi demek bir fikir üretmek demektir benim için. Ve biz bunu tüm bayanlara sunmaya çalıştık burada. Ve bizim boncuklarımız var, yünlerimiz var, hobi malzemelerimiz var. Artı bayanlar geliyorlar çocuklarına hırka yapıyorlar, yelek yapıyorlar, patikler yapıyorlar. Bu tarz ürünleri yani bayanlara biz sunuyoruz. Bayanlar da kendileri evlerinde güzel örgüler yapıyorlar. Ayrıca bu pandemi döneminde insanlarımız evde çok sıkılıyor, çocuklarımız çok sıkılıyor. Ve biz çocuklarımıza dahi birçok ürünler sunarak burada evdeki sıkıntılarını az da olsa atlatmaya çalışıyoruz.
Çocuklar için ne gibi ürünler var, neler yapıyorsunuz?
Biz çocuklara genelde burada küçük detaylarla, çocuklar boncukları çok severler. Boncuklarla bileklikler yapıyorlar, küpeler yapıyorlar, takılar kendilerine. Ya genelde yani rengarenk mesela 3 yaşına dahi hitap edebiliriz biz burada. 3 yaşındaki çocuklar neyi öğrenir? Mesela renkleri öğrenebilir, sayıları öğrenebilir. Mesela burada renkli boncuklarla sayıları öğretebiliyoruz.
Ve oyuncaklar da yapıyoruz.
Birçok oyuncak yapıyor çocuklar. Çocuklar nasıl halkalarla mesela çıngıraklar yapıyorlar. Biz artı burada amigurumi oyuncaklarının tanıtımını yapıyoruz. Ürünlerini satıyoruz. Burada bayanlar sağlıklı oyuncak olaraktan amigurumiyi çok tercih ediyorlar. İstediğimiz şekilde makineye atabiliriz. Bir plastik değildir amigurumi. Koton iplerden yapılır. Bu her zaman için çocuklar için daha sağlıklı. Çocuk bunu ağzına da alsa, elinde de oynasa yıkanır, tekrar kurutulur ve kullanabilirler.
Evet, tarz olmak isteyen hanımları da bekliyoruz diyoruz. Neden? Çünkü burada takıdan tokaya her şeyi bulabiliyoruz.
Evet, biz burada birçok takıları da sunuyoruz bayanlara. Bizim işimiz kaliteli ürünleri satmak.
Nasıl diyelim? Hani bir ucuz ürün vardır, bir kaliteli ürün vardır. İnsanların parası boşa gitmesin diyoruz. Çünkü insanlar hani ucuz bir ürün aldığı zaman bir defa kullanıp atıyorlar. Ama biz kaliteli ürün sunaraktan yani bir ömür boyu kullanabilirler bu ürünleri.
Peki efendim, bu şirin dükkanda kaç kişiyle hizmet veriyorsunuz?
Biz bu şirin dükkanda eşimle beraber hizmet veriyoruz.
Müşterilerimizle de aile gibi oluyoruz sanırım.
Evet, müşterilerimiz zaten çoğu müşterilerimiz hep tanıdık, hem samimi, güler yüzlü insanlar. Zaten müşterilerimize güler yüzlü olursak onlar da bizimle beraber bir aile gibi olabiliyorlar.
Peki efendim, şu an en çok satılan ürün ne burada? Bunu öğrenelim.
Bizim burada şu an en çok satılan ürünlerimiz dekor ürünleri. Bayanlar evlerine dekorlar yapmak istiyorlar, sunumluklar yapmak istiyorlar. Bunlar plastikten oluşmuyor. Bunlar ahşaplardan, iplerden, yünlerden oluşuyor. Perdeler yapıyorlar evlerine, duvar süsleri yapıyorlar. Ayrıca biz iğne oyası yapıyoruz. Çamlıyayla'nın meşhur iğne oyası vardır ve ben kendim de birkaç yıldır iğne oyası yapıyorum ve uzun zamandır yapıyorum. 7 yaşından beri bildiğim bir iş. Yani anne mesleği diyelim buna. Bunu yapıyorum. Hem bunun iplerini veriyorum, hem yapıyoruz ve hep beraber bir şekilde gidiyoruz.
El emeği, göz nuru isteyen çok detaylı bir iş olsa gerek.
Evet, kesinlikle el emeği, göz nuru herkesin istediği şeyler.
Peki efendim, pandemi döneminde ziyaretçilerimize kapılarımız açık. Ne tür hijyen tedbirleri aldık dükkanımızda? Biraz bundan bahsedelim. Gönül rahatlığıyla herkes gelebilir mi? Bunları anlatalım.
Tabii ki gönül rahatlığıyla herkes gelebilir. Biz günlük dükkanımızı dezenfekteliyoruz. Temizliğimize çok dikkat ediyoruz. Maskesiz müşterimizi kesinlikle almıyoruz. Çünkü her zaman için sosyal mesafeyi de koruyoruz. Bizim için hijyen ilk önde gelir. Son olarak size demek istedim. Size çok teşekkür ediyorum bizi konuk ettiğiniz için. Ayrıca Oğuz Hobi Tuhafiye'ye sosyal medya sayfasından ulaşabilirler ve tüm Tarsus halkını bekliyoruz.